Arkadaşlar, ben Rütbesiz Oyunculardan Atakan. Bugün sizlerle kaldığımız seriye devam edeceğiz. Hemen başlayalım serimize. En son biliyorsunuz terör saldırısından sonra bir gün daha işe gittik ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Daha sağlam güvenlik önlemleri almayı evet gerekli zaten. Avrupa vatandaşları kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Yabancılar giriş biletleri artık yeterli değildir. Giriş izni sunmaları gerekiyormuş. Tüm mailler tamam. Evet. Konuşma kaydı da gelmiş demek ki. O da şurada. Tamam. Biz başlayalım. Aktarma yapacakmış. Tamam. İki hafta duracak. Okey, doğru. İsimlere bakıyoruz. O da doğru. Bitiş iki on dokuz, bir kontrol edeceğim. Büyük ihtimalle doğru. Evet. Hmm, tamam tamam tamam. Tip de uyuşuyor. O zaman bir yerine bakacağım. Belki öyle var maalesef böyle çakal herifler. Republia'dan Nerede? Okey. Tamam, buyurun. Hoş geldiniz. Sorun çıkartmayın. Maalesef ülkemiz tehdit altında teröristler nedeniyle. Ne amacım bakayım? Akrabalarını ziyaret edecekmiş. Nerede kalacak? doksan. Direkt üç ay desen niye doksan? Sen misin acaba? Bence değilsin. Tamam. Hadi parmak izi ver. Bakalım parmak izleri normal. Okey, bu sen misin? Ziyaret üç ay. Hmm. Tarih geçmemiş. O zaman geç bakalım. Sorun çıkartma. Umarım doğrudur vallahi aklımda bir. Okey, doğruymuş. Tipe bak ya. Tamam, sen düştün bile. Bom bom. Sen düştün. Ne yapayım para? Bana verseydin sana verirdim işte. Parayı bana ver, tamam. Adama vermişsin, bana ne? Ne epey para verdim ya.
Hmm. Yalnız bu ne biçim şey? Adamla pasaport yok galiba. Evet evet. Buyur. Hı. Ben demesem hayatta vermiyor. Bu sen mi? Ya bir dakika bir dakika. Ya bir insan kendi bunu niye yapar ya? Şuna bak. Sen kadın mısın? Kadın mısın? Yürü git tipe bak. Belge ne dersin o? Senin belgen bana reddedildi diyor ama. Hadi kolay gelsin. Adam kendini kadın yapmış ya. Belge ne dersin diyor. Ne kadınım da diyemiyor. Ana. Yazık, oğlunu ziyaret edeceksin ama. Oğlum bekliyor. Ya git yeni belge al lütfen. Bir dahakine söz geçireceğim hadi. Yazık, altı yıldır görmüyormuş onu. Bir şey merak ettim. Hı, aynen. Direkt yazıyormuş. Okey, doğru. Tip, tip bir kontrol yapalım. Slants falan filan report diyelim. Geç. Geç, sen bir sıkıntı göremedim. Aa, hadi be. Neyse bir şey olmaz. Sağlık olsun. Tamam. Tamam. Bu ne? İki tane ismi var adam. Şimdi ver parmak izini. Ya bakmaya gerek kalmadı zaten. Dur, ne? Şuna benim. Sıçtık iyice. Heh, şuraydı. Yeniden başka isim yok. Şimdi bom. Bay bay dostum. Benim bir fikrim var sana diyecek. Reddedildi. Bom. Git başka ülkeyi kandır. Çünkü bu ülke kandırılmıyor. Yürü git. Ulan yine mi sen ya?
Bu ne Allah aşkına? Lan erkek. Burayı dangala. Dan, damcala mı? Tamam. Bak tamama basıyorum. <clears throat> O zaman yine reddediyorum seni. Yürü git. Artık bir tane gerçek pasaport al. Bu ne Allah aşkına? Ver evrağını. Hmm. Arsokalı gelmiş arkadaşlar bu arada. Kadın tamam, Arsokalı bir insan bize bir şey yapmaz. Kendi ülkeni terörlemez. Geç hadi geç. Ya nasıl ya? Ya nasıl yapıyorsun bunu Allah aşkına ya? Aha sen kadın mısın lan? Konuşuyormuş. Tamam. Fernando'ya, Alo'ya, tamam tamam. Ovristan'da bir yer. Ne bakalım. Tamam. Sen de bir sıkıntı göremedim. Geç bakalım. Hmm. Evet. Hadi yürüyün gelin evinize. Zaten iki tane uyarı yedik. Ana da ısınamıyoruz. Neyse durumumuz iyi. Açma biraz. Neyse açma yapılmaz ya. Hemen yeni günde işimize başlayalım. İşimizi çok seven bir insanız biz. Artık şüpheli kişileri tutuklatma. Aa. İyi artık gözaltına alabiliyoruz yani. on dört gün aktarma, on dört gün tamam, tip uyuyor. Yani on iki ülke Petrovski, Petrovski. Sen de bir sıkıntı göremedim. Ama güne kötü başlamamak için kontrol edelim. Antegre Gloria geç. Çıkartma problem. Adamım. Ya ya buna nereden bakacağım ki? İlk günde yanlış adam alınmaz ki. Ne dedin? Gitmeyi düşünmüyorum. O zaman sen, sen şöyle kal. Ay pardon. Sonra Zaten şuna bak, adam her yerden sıkıntı. O zaman ona bu belgeyi götürün. Sıradakini alalım. Evranı. Aktarma yapacakmış. Kaç gün? Yalnız iki hafta. Okey. Bost, Republia'nın Bostan yerinden geliyormuş. Bakalım nereye oraya? Tamam. Tamam. on iki bin Tamam, kimliği de kontrol ettik. Geç bakalım. Gönderin. Gelsin, gönderin gelsin. Bir teyzecik geldi. Bakalım. Ne kadar olsun. Yarım sene altı ay tamam. Niye altı ay demiyor ki? Hayır, niye yarım sene diyor? Bom. Bu sen erkek değilsin. Tamam, kadınsın. elli. Ver bakayım evranı. Hmm. Tamam, ben seninle bir şey göremedim. Bir tipine bakayım. Geç bakalım. Şey biraz. Hmm. Birleşik Federasyon şimdi tamam geç. Hı, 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 hı. Hı, yapıyor ya. Adama bak artist. Şuradan bir tane çaksalar geberecek misin? Kocanla yaşamaya geldin de. Benim belgen yok ki. Şöyle yapıştıralım bakalım. Ne diyeceğim merak ediyorum. Pasaportun yok. Pasaport da ne? Yalnızca inkar ediyorum. Arkadaş ben on üç Yok, almayacağım seni ya. Seni almayacağım ben. Pasaportun olmalı yani, ben öyle şeyleri kullanmıyorum. Otur yere. Hadi bakalım. Akraba ziyareti ya. Ne kadar süre? sekiz ay. dört ay. Aynen. İlla uğraştıracaklar illa. Tamam. Bu sen misin? Yani. Yani. Hadi ver parmak izini. Ulan şu parmak ismi de olmasa biz bitmiştik ya. Tamam tamam. Bekle iki dakika. Ya yürü git ya. Aha evet. Gözaltı. İşte bu. Gidiyorsun adamım. Çık bakalım. Hadi. Hadi sen çık. Askerler getir. Et be koçum. İşte bu kadar. Anne bir şey demedin ama. Enteresan. Bu adamda sıkıntı var bence, belli. Şimdi yokmuş. Bu adamı alacağım ben bakalım. Eşin bilemiyoruz yani. Hocamı gördünüz değil mi? Evet. Geçti geçti. Da sen geçemiyorsun yani. Sen kaldın. Bakalım. Sen kaldın büyük ihtimalle ama. İşte bu kadar. Bam. Yazık kocan gitti. Üzgünüm. Hayat bu. Hepimiz bir gün öleceğiz hanımefendi. Özür dilerim, ceza yemek istemiyorum. Para verseydin geçer. Evranı ver bakalım. İki hafta, okey. Tip uyuyor. Erkeksin, tamam. Kimlik kartı uyuyor. Tanıyan story aktarma falan. Tamam. Pardon. O zaman buyur. Çıkartma problem alır mı aklını?
Yok. Evet. Ve bir gün daha biter. Evet arkadaşlar. Kabin güncelleme. Evet, deneme. Denetleme oluyor. Space, tamam. Kabini güncelleyelim bakalım da. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzu burada bitirelim. Seriye devam etmem için beğenip yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Tabii ki de abone de olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.